Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Tunahan. 2 aydır falan yokuz arkadaşlar. Kış geldi. Dedik video çekelim kışın. O da kar yağdı. Kar yağdığından dolayı video çekemedik. Bugün de arpa eletmeye gideceğiz Kangal'a. Havuzköy'ünden Abdullah abi var. Onlardan almaya gideceğiz. Bugün 7S'e gideceğiz arkadaşlar. <coughs> Şu öndekini alalım. Traktörü en son yıkadığımızdan belli duruyor. Bir abim çıkartmıştı. Üstüne çekmiştik. Toz olmasın diye traktör. Dün de çıkarttık traktörün bir havalarını kontrol ettik. 26 falan da havalar lastiğin. 20'ye kadar indirdik çünkü çok hava yolda traktör mahvediyor. <coughs> Bir marşına basalım arkadaşlar. Zaten yaz geldi, arpa ekmeği düşünüyoruz arkadaşlar. Tripod aldık traktöre. Şuraya bir tutucu aldık. Arkadaşlar traktör ısındı. Geri indik traktörden. Şu an abim bindi traktöre. Hava da güzel, yaz geldi artık arkadaşlar. Arpayı falan ekeceğiz. Bakalım hava biraz daha yarın belki ikilemeye falan başlarız. Onun da videosunu ayrı çekeceğim. Lastiğin havalarında 26 falandı. 20'ye kadar indirdik yani esniyor biraz ama iyi şu an. Aslında az daha esnese daha iyi olur. Çünkü yolda traktörü mahveden lastikler arkadaşlar. Çok hava oldu mu traktör sekiyor. Sektiğinden dolayı bayağı mahvediyor traktörü. Şimdi remorku takacağız arkadaşlar. Remorkun lastiklerin havalarını falan da kontrol ettik. Onlar da biraz havasını yükselttik yük yiyeceğinden dolayı. Remorku takalım, oradan da yoldayken falan videoyu açarız arkadaşlar tekrar. Gel abi. Gel gel, ben çeviririm gel. Hop.
Efendim? Ne? Tamam. Arkadaşlar köyden çıktık. Bir şeydeyiz şu an. Mancılık köyüne geldik. Şu anda havuza gidiyoruz. Havuzdan da Kangal'a götüreceğiz yükü. Şu an Eriyam'la beraberim. Arkadaşlar iPad aldık traktöre. Şuraya bir tutucu aldık. Abi sen de alsana.
Direksiyon tut bir yandan sen.
Ben direksiyon tutayım. Traktörle ilk gün sonra tarla falan sürdüğümüzde Netflix falan indiririz buna. Film izlemeye güzel olur arkadaşlar. Ondan dolayı aldık. Hem görünüm olarak da güzel duruyor. Şöyle aynı ekstradan tablet gibi duruyor. Normalde zaten en dolu paketlerinde, bu da en dolu paket ama uyduda istediğinde opsiyonel ikinci ekran da oluyor. Yani aynı görüntüyü veriyor şu an. Arkadaşlar havuz köyüne gittiğimizde havuzda arpa yüklediğimizde tekrardan videoyu açarız orada. Şu an saat 7.30, 7.36 yani. Gidiyoruz arkadaşlar şu an. Arkadaşlar şu an kuzenimin garajındayız. Traktörü çalıştıracak. Apo abi. Apo abim şu an timosan ne olarak geçiyor bu artı.
Bunlar evet 9115.
Aynen.
115 beygir. Bu da 640.
Ses çalıştırıyor. Bu da 640 arkadaşlar. <clears throat> Balya makinesi de var Apo abinin. Arpa arkada. Yükleyeceğiz bakalım arkadaşlar. 640 çalışacak mı acaba? <coughs> Marşına basayım mı bunda?
Yo bekle, kendi bastı ama.
Neyse ama oyunu suyunu bilmiyor.
Asıl traktörler bunlar. Eski efsaneler.
Arıza verme ne bir şey veririm. Arkadaşlar doldurunca tekrar açarız videoyu.
İteleyek mi? He?
He?
Nasıl diyecek ki?
Elektrik ha şurada varmış.
Abi elektrikli mi? He, çok güzel.
Oğlum ne diyor? Yoksa bizim de var yani.
Hem kuyruk mili de oluyormuş abi.
Bu biraz
Ne güzel teferruatlı bir malzemeymiş ama.
sıkıntılı çalışıyor ilk başta.
Niye?
Ha sen yanaş.
Isınana kadar demek şeyliymiş.
Ben yanaşıyorum kardeş.
Abi. Nasıl diyecek abi o zaman? Öne mi götüreceğim ben şimdi abi?
Mecbur.
Abo.
Remork arkadan öne. Yok lan zaten şu
Yok la girersin ha şuraya kadar. Buraya geldin mi ta ortasına gelir o.
çapına gireyim hem biraz.
Gel sen.
He mi?
Tabi.
Hadi gelmeyin, kaç gelin.
Aynen aynen. O zaman şöyle gel abi işte.
Aha öyle gir buraya.
Ha.
Hadi bak. Hayır gidiyor. Gidiyor bir de şey. Arkanı
Abi tekne güzel.
Şurada bir tane dört tekerli var.
Arkadan ne güzel
Neyse.
Ya mesela bunun dingil uzun ya.
duruyor abi.
Kolay gidiyor. Dingil uzunluğundan kolay.
Şurada bir tane var. Göbekten göbek yok. Boktan bok yok. <laughs> Onu bir
La bu
Şunun kasa da arkadan ne güzel
getireyim de bir ya.
uzun olduğu için bu çok rahat gidiyor bu.
duruyor ya. Maşallah.
He?
Arkadan ne güzel duruyor motorun diyeyim.
Güzel duruyor yani.
He.
Ha bunun bir dezavantajı şu an YDS'nin pek manevrası yok.
<laughs>
Ha onu da söyleyeyim ama sizin Timason'dan gene ayrıdır manevrası. <laughs>
Abi büyük traktör illaki olur.
Ne diyeceksin ki abi?
O yer şu an harika abi. İleri alınacak da oldukça. Aha.
Aha, çalıştırmaz ki.
Yok yok.
Bu ne lan?
Elini ayağını çektir.
Ha yok. Açın bağım. Şurayı bir açın bağım. Açın bağım şurayı. Ha önce kasnak gibi mi atacağım?
Hele öyle yapıyorum. Biraz çeviriyorum, kendi dönüyor ondan sonra da.
Ya lan. Değil mi?
Saplamasaydık iyiydi ya.
Vallahi bak.
Çek elini.
Elini çek hele abi.
Elini çek. Bırak bırak sokma.
Elini elini la.
Ben bu işten bir şey anlamadım.
Kardeş şaft getir, belli makinesinden şaftını alır. Dur la. Bu işe bu da getirme hiç çalışmaz abi.
He la gitti ama zaten. Dur.
Çıkarmamız lazım. Sen bunu dur daha iyi.
Nanay.
O zaman geri iteleyek az.
Geri iteleyek abi.
Şöyle iteleyerek çıkarak abi. Ha. Ben az daha iteleyeyim abi geriye, sen çıkar. Ha kaldır. Ha. Tamam bir dakika abi. Ha sen çalıştır ya.
Al şarteli bire.
Şartel 1 2'ye mi 1'e mi?
Bire al.
İkiye al abi.
Yeşile bas. Heh.
Ha.
Hadi oğlum ikiye alsana abi, devril.
Abi.
Şu an güzel. Daha gelmedi.
Abi
İyi iyi. Güzel. Hop ileri gidin ileri.
gel gel aşağı gel.
Ha.
Ha.
Geliyor.
Az daha çek. Bir de.
Çekmiyor, ters çekiyor abi. Çekiyor mu?
Dur zorlama, benim daha kolay.
Ama
Terse bir de diyor, geliyor lan.
abi bu ters mi çekiyor, ne diyor?
Bence bir ters.
Valla.
Vallahi ters.
Hemen iki yap.
Aha.
Hayır kardeşim bir anladın. Ha şimdi senin Allah'ın var mı lan?
Ha şimdi çekiyor abi.
Ne çekiyor lan?
İyice çekiyor ha.
Bak iyice çekiyor yani.
Söyle. Tamam.
Hayır
Oraya maskeyi ver.
Vereyim abi. Bende yok. Bana kürek var mı abi? Kürek.
Aha.
He?
Aha.
Ben de takayım.
ya.
Hijyenik olalım.
Kenarlardan bir babalardan tutak da. Dur ben şuraya basayım.
O şeylerini yapma.
Yok ben bunda daralırım abi.
Abi burada bir denge.
Manyak mısın lan, nasıl güzel bu?
Ya ben de tam tersi takıyorum.
Kayıtta mı? Yok oğlum.
Gayet abi valla. Ben de böyle takıyorum abi.
Yalnız yere bakıyor şu an bence.
Ya ya.
Abi bunu nasıl takıyor kapı abi, kurban olayım. Nasıl takıyor?
Motora poz gidiyor bak. <laughs>
<laughs>
<laughs> Dur.
Abi öldüreceksin abi. Nefes alamıyorum. Dur dur dur. Arkadaşlar remork doldurduk. Bayağı sürdü ya. Yani bayağı sürmedi de işte. Biraz yoruldum. Tam balık sırtı yaptık arkadaşlar. 7 tondan fazla gelir mi acaba? 7 ton alır da rahat. Şurayı mı? Dur tamam.
Ha oradan bağlayak, şuraya bağlayak abi.
Nasıl bağlamak ya?
Aha bak getir ki.
Hı?
He? Aha şuradan şuraya bağlayak. Aha.
Tamam bağlayak da.
Niye?
Nasıl edek şu şeyi ya?
Önden rüzgar girmez abi. Tamam.
Bak bunu da buradan alırız.
Ha, tamam. O zaman alttan bağlıyor onda.
Ha buradan ver bir tane bağlayayım bak lan.
Ama çift bu, bir şey olur mu? Yani. Arkadaşlar remorku da çıkarttık şu an. Lastiklerin havası da iyi ya. Şu an. Biraz telefondan dolayı biraz görünüyor ama iyi şu an havası. Çadırını da çektik.
Dur bak.
Traktöre de bakalım bir yerine bir şey var mı? 20-25 kilometre arası geldik arkadaşlar. Bura 25 kilometre uzaklıkta.
Tutuyorum şurayı. Beyaz tutuyorum.
Arkadaşlar yolda ya da Kangal'da eritmeye gittiğimizde tekrardan açarız. Orada görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar yola çıktık. Şu an Sivas Kangal yolundayız. Malatya yolunu bağlayan yoldayız. Şu an gidiyoruz 50 kilometre hızla falan. Öf, yol kötüymüş orası. Arkayı komple yükledik arkadaşlar. Balık sırtı şu an. 7 ton falan gelir arpa hafif olduğundan dolayı. Bakalım kantara gidip tartacağız. Bir de traktörün de ağırlığını tartacağız. Tam kaç kilo gelirse. Bakalım. Arkadaşlar o zaman geri eletmeye gittiğimizde orada tekrardan görüşürüz. Arkadaşlar malzemeyi getirdik arpamızı. Bayağı oldu, 2-3 saat oldu geleli. İçeride eleme varmış. Bundan dolayı bekledik. Şimdi bizimki alınacak. Şimdi remork çadırını kaldıralım. Oradan elemeye girecek. 12 idi gelmiştik buraya. Dediler 3'te gelin. Efendim abi.
Şundan sonra
Açtın mı orayı? Katlayak mı abi?
bak bir dakika.
Tamam.
Ya basmana gerek yok, şey gibi al aynı. Böyle olur, bir şey olmaz.
Bir daha mı katlayacağız?
Bir daha kattım. Ha şöyle.
Tamam mı?
Tamam.
Ben katlayayım, sen elini.
Getir, torbayı getir.
Tamam. Şu kapak da korkutuyor adamı ya. Üstüne düşecek gibi. İstiyorsan ben toplayayım, belini ağrımaz. Abim de ameliyat oldu arkadaşlar, bel fıtığından bir ay oldu. Ondan dolayı çok şey yapamıyor. Eğilip kalkamıyor.
Aç torbanın ağzını şey.
Bu tarafa geçsene. Ha.
Tam tersi olacak. Neyse. Dur onu ağzını bağlayalım. Çadırımızı.
Şu an dökecek mi? İçeri gidip konuşacağız değil mi?
Ben bir sorayım da Emrah abiye.
Tamam. Şuraya koy. Burada dursun mu böyle?
Şey yap. Hele dursun. Ben burada da durmasın abi. Şöyle şuraya bir yere koy.
Pistonu da kalk mı pistonu?
Hem pistonu
Hangisine takayım abi?
fark etmez dörde tak. Şeye. Ha şuna tak. Kahverengi.
Tamam.
Bak ona ben bir arayayım.
<clears throat> Abo bu da pis ya. Bez var mı hiç?
Vallahi Tuna bak orada vardır illa ki poşet poşet.
Islak mendil var mı?
Poşete poşete sil.
Ya bunu sileceğim mecbur oldu ha. Arkadaşlar bunu temiz olması şart. Çünkü hep içine yağ karıştı mı traktörün? Yani bunun şanzımana zararı olur. İleri zamanda çapak falan getirir traktör. Ya elinizden geldiği kadar, mümkün olduğu kadar ağızlarınız temiz takın. Biz diyelim her traktörün yağını birbirine katmıyoruz arkadaşlar, elimizden geldiği kadarıyla. Ford'un yağını diyelim bu remorku takmıyoruz. Çünkü yağ 7S'te karışmasın diye yeni traktörünkiyle. Yani traktörün şanzıman yağında elimizden geldiği kadarıyla şanzıman yağlarını traktörlerini karıştırmıyoruz. Taktım.
Hele bundan aksın da biraz.
Tamam. Kaldırak mı?
Az geri gel kaldır.
Tamam.
Dörde mi takmıştım?
Tamam.
Tamam. 3'teymiş. Ondan sandığından aldım, sandığından. Tamam. Arkadaşlar tekrar açarım videoyu. Doldurduktan sonra. Arkadaşlar eleme testine çektik. Kangal'da başarıların eleme testine getirdik. <coughs> Şu an yükleniyor malzeme. Sistemde hemen hemen böyle arkadaşlar. Oradan dikiyor makine. Buradan da direkt üstten bir kişi diziyor arkadaşlar. Buradan da yola çıkıp köye gideceğiz arkadaşlar. Bir 60 kilometre yolumuz var. Evet, büyük, aynen ortalama. Yani sabah havuzdan falan 60 kilometre yapmışız. Burası da ortalama bizim köy 30 kilometre. 30 daha yapacağız. Toplam bir gün 100 kilometre falan yaptık traktörle. Kaç litre yaktığına falan da bir traktöre bindiğimize bakarız. Kaç kilometreye kaç TL yaktığını litre olarak. Arkadaşlar yolda tekrardan görüşürüz. Şu an videoyu burada kapatıyorum. Zaten yarım saat falan dolar burası. Yarım saat sonra yola çıkarız arkadaşlar. Arkadaşlar daha yeni geldik. Şu an bir saat falan sürdü yol. Bir saat sürdü değil mi abi? Hemen hemen 55 dakika falan sürdü. 30 kilometre geldiğimiz yer.
Ah. Abi böyle iyi iyi. Böyle iyi. Sever de öne doğru gider. Az ileri al. Az daha oynat. Çek. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.